Evet çocuklar, hafta içi verdiğimiz okyanus ödevini cevaplayacağız şimdi birlikte. 190'dan 195'e kadar yapacağımız etkinlik ve testler vardı. Burada kalem kullanmak sıkıntılı olduğu için yavaş yavaş ilerleyeceğim. Hani sizin daha çok yazmanızı rica ediyorum. Zaten ödevi yapmışsınızdır. Kontrol edin benimle beraber. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü şekillerde gösterilen yerlerin, yapıların adlarını ve görevlerini sizden bilmeniz istenmiş. Birinci şekilde gösterilen şey ne? Şurada detaylı olarak bakın yuvarlak göz merceğini gösteriyor. Göz merceğimizin görevi nedir? Işığın ikinci kez kırıldığı, ışığı kırarak nereye yolluyordu? Sarı beneğe ulaştıran yerdir. Yani göz merceği ışığın kırıldığı yer olarak, göz bebeğinden sonra ışığın kırıldığı yer olarak bilseniz yeter. İkinci kısım nereye gösteriyor? Korneayı, şeffaf saydam korneayı gösteriyor. Göze gelen ışınların ilk kez kırıldığı yer. Üçüncü kısma baktığımız zaman gözün en dış kısmı yani sert tabakayı gösteriyor. Bakın en dışı gösteriyor. Gözü koruyan, göze şekil veren, dış etkilerden koruyan yapı olarak yazmanız yeterliydi benim için. Etkinlik 2 çok kolay bir soruydu. İşte hangisinin neyle alakalı olduğunu, hangi duyu organımızla alakalı olduğunu bilecektiniz. Yüksek sesli ortamda bulunmak kulakla alakalı değil mi? İşitmeyle alakalı. Başkalarına ait havlu ve gözlükleri kullanmamanız gerekiyor. Ne sağlığımız için? Göz. Deri de olabilir ama gözlük dediği için göz alacaktınız. Güneşli havalarda uzun süre dışarıda kalmamanız lazım. Derimiz için güneşin o zararlı ışınlarından korumamız gerekiyor. Çok sıcak ya da çok soğuk şeyler ne için? Bu dil için. 5. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamak bu burun sağlığı açısından sakıncalı. Devam edelim 191. sayfada. Bir saniye. Devam edelim. Kulağın yapısını vermiş size. Bu kolay. Hemen beraber başlayalım. Nerenin kaç numaranın ne olduğunu bulalım. İsterseniz şuradan başlayalım. 7. Kulağın neresini gösteriyor çocuklar? Kulak kepçesini gösteriyor değil mi? Kulak kepçesiyle başlayalım. İlerleyelim, kepçeden ilerledik. 8 numara nereye geldi? Kulak yolu dediğimiz yola geldi. Devam edelim. 9 numara nereye gösteriyor? Kulak zarını gösteriyor. Sonra geçiyoruz orta kulağa. İlk kemiğimiz adı ne? Çekiç. İkinci kemiğimizin adı ne? Örs. Üçüncü kemiğimizin adı ne? Üzengi. Sonra içeriye doğru bize açılan bir pencere var bakın burada. Ne penceresiydi 10 numarayla gösterilen? Oval pencere. 11 numarayla gösterilen östaki borusu. 5 ile gösterilen salyangoz. 6 ile gösterilen işitme sinirleri. Ne kaldı? 4 numara kaldı. Yarım yarım daireler, yarım daire kanalları. Etkinlik 4'e geçelim. Son etkinliğimiz zaten.
Vücudun dengesini sağlamada görevlidir diyor. Vücudumuzun dengesini sağlamakta görevli olan neler vardı? Beyincik. Ama bizim şu an duyu organlarındayız. Yarım daire kanalları, yarım daire kanalları nerede bulunuyor? Kulakta bulunan bizim duyu organımızdır. Devam edelim. Koklama ile yapıların bulunduğu bölgedir. Şimdi koklama diyorsa bizim burundur duyu organımızın adı. Peki bu duyu sinirlerinin bulunduğu, yoğun olarak bulunduğu yerimizin adı neydi? Sarı bölge. Başka göz merceği ile alt tabaka arasını doldurur. Gözümüzde bulunuyor. Camsı cisimde. Ses dalgalarını toplar. Kulak kepçesi kulakta bulunuyor. Görme sinirlerinin bulunmadığı yer kör nokta yine gözümüzde. Tatları algılamaya yarayan yapılardır. Tat tomurcukları dilde. Yapısında işitme sinirleri bulunur. Salyangozda işitme sinirleri bulunur. O da kulağın içerisindedir. Göz bebeğinden gelen ışığı kıran yapıdır. Göz merceği nerede bulunur? Gözde. Bir sonraki sayfaya testlere geçelim. 6 tane sorumuz vardı. Ben baktım kolay sorular sanki. Göz sağlığına dikkat eden Alper aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez diyor. Alper'in göz sağlığına dikkat ediyorsa yakın mesafeden uzun süre televizyon izlememesi lazım. Zaten televizyon o kadar çok izlememesi lazım. Yakın hiç izlememeli. Yapılardan hangisi salyangozdur diyor. Yine kolay bir soru. Hangisi olacak? Bakın bu yarım daire kalanı. N harfiyle gösterilen ise bizim için salyangoz. İçinde dalız adı verilen sıvı vardı. Devam edelim. Koku alma ile nokta nokta duyumuz, koku alma ile tat duyumuz beraber çalışır. İkisi ortak çalışır demiştim. Hastalandığımız zaman da o yüzden yiyeceklerin tadını düzgün alamayız. Diyor ki yıldız tuzlu demekmiş. Tamam mı? Tuzluyu göstermenizi istiyor size. Tuzlu olan hangisi? Dilimizin ne tarafı tuzlu kısmı algılar dedik? Ön, yan kenarlar değil mi? Şöyle neyi algılıyor demiştik? Tuzluyor. Burası acıyı algılıyordu, ekşiyi algılıyor, tatlıyı algılıyordu. Devam edelim. 5. soru. Gözümüze gelen ışınlar sırasıyla hangi yapılardan geçerek görme sinirlerine ulaşır? Bir kere benim ilk önce bileceğim şey gözün en dışındaki tabaka. İlk bir korneaya gelecek. Kornea da bir kere kırılacak. O yüzden ilk önce 3 ile başlamam lazım. Tamam. Sonra devam edeyim. Korneadan çıkalım. Korneadan çıktık. Nereye geleceğiz? Göz bebeğine. Göz bebeğinden merceğe. Göz merceğinden camsı cisme. Camsı cisimden sarı benek. Sarıdan sonra nereye gidecek çocuklar? Sinirlerle beraber beyne. O yüzden cevap Ceyhan. Bir sonraki soruya geçelim.
Altıncı soru. Kolay, tadı var, bir besin var değil mi? Besini almış, ağzına götürmüş, diline almış, tat tomurcuğu beyindeki bir iş, yani tek tek tat alma olayının nasıl gerçekleştiğini size soruyor. Tat alma olayı olabilmesi için bir kere bu gitti. Hemen duyu siniri mi olur? Tat alma olayı hemen gerçekleşmez. Bu da bir gitti. Tat alma olayının en son olması lazım. Besini aldık. Tükrüğün içerisinde çözdük. Hemen tükrüğün içerisinde tat tomurcuklarına dile bıraktık. Tat tomurcuklarından sonra bu duyu sinirleriyle beyine gitti. Beyinde tat alma olayını bize gerçekleştirmiş oldu. Cevap Denizli. Bir sonraki sayfaya geçelim. 7 soru var galiba burada. Üçgenle gösterilen yer bizim için nedir? Göz merceğidir. Göz merceği ışığının ne yapıldığı yer, ışığın kırıldığı yerde ikinci kez. A tabakaya gönderirdi kırılan ışığı. İkinci soru ne demiş? Yukarıda verilen ifadeyle sorulardan hangisine cevap verilebilir? Burnumuzun içinde çok sayıda kan damarı vardır. Darbeler sonucunda yabancı cisimler, yüksek tansiyon, bunun sonucunda burunda kanamalar görülebilir. Bu hangisinin cevabıdır sorusu. Burun kanamalarının sebepleri nelerdir? Kanamayı anlatmış yukarıda çünkü. Üçüncü soruya geçelim. Biraz önce çözdük. Şurası tatlıyı algılıyor dedik. Dilimiz şu ön kısmı tatlıyı. Buralar nereye dedik? Tuzluyor. 2 ile gösterilen şey bizim için ekşi. 1 ile gösterilen şeyin ne olması lazım? Acı olması lazım. Dolayısıyla cevabın Bursa olması lazım. Karabiber bir, acı birazcık. Limon ekşi, 2 ile o olacak. Devam edelim. Dördüncü soru. Gözyaşı bezi, kaşlar, göz kapağı, gözyaşı, kirpikler. Bunlar hep neye yardımcı organlar? Gözü koruyan, değil mi? Gözü koruyan organlar. Hastalıkları anlatmamış, görme olayını anlatmamış, tabakaları anlatmamış. Burada yukarıda bize gözü koruyan tabakaları vermiş. O yüzden cevap Ceyhan. Bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki bu şekiller diyor sarı lekede oluşan görüntü nasıldır? Aslında daha küçük de çizebilirdi ama bizim bunu terse çevirmemiz yeterli. Yani şunu terse çevireceğiz. Dolayısıyla terse çevirdiğim zaman da renkler de terse dönecek. Yani cevabın ne olması gerekiyor? Ceyhan. Altıncı sorudayız. Diyor ki buna göre genellemelerden hangisine ulaşılabilir? Taşınabilir müzik dinleme cihazlarının ses seviyesi 120 desibel üzerine çıkabilir. 1 saat kadar müzik dinleyen bireylerde 5-10 desibel geçici işitme kaybı gözlenmiş. Ses seviyesinin karıştırılması açısından el matkabı, işte desibel, bir sürü şey gürültü oluşturulmuş. Hangisine ulaşılabilir diyor. Yüksek sesle müzik dinlemek kulak sağlığı bakımından zararlıdır. Evet, buna ulaşılabilir.
Her birine bir sembol vermiş. Kulağa, göze. Buna göre tanımlara bu doğru sembolleri yerleştirmeniz isteniyor. Şimdi beraber yapalım. Dıştan içeri doğru tabaka, sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka diyor. Sert, damar ve ağ tabaka bizim için neyin sembolüydü? Gözün. Göz, gözde olunan tabakalarda, o yüzden burayı yuvarlağa çizeceğiz. Yiyip içtiğimiz besinlerin tatlarının alınmasını sağlar. Tat alınmasını sağlıyor diyorsa dildir. Dil neyle gösterilmiş? Üçgenle. Hem işitme hem de denge merkezimiz olacak. Yani kulak, kulağı neyle göstereceğiz? Yıldız. Direkt zaten bir bakalım çıkıyor mu cevabımız? Buna göre yuvarlak, üçgen, yıldız var. Yuvarlak, üçgen ve yıldız. Cevap ne çıkıyor çocuklar? Denizli. Bir sonraki sayfa ödev değildi sanırım. Evet, burada bırakalım.